Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sticker yapıyoruz. Sticker'ın nasıl bir şey yapılacağını hemen size göstereceğim bu arada. Bu arada arkadaşlar sticker yapmak çok kolay. İlk aşamamız biraz şöyle koyayım. Gözüksün diyor birazcık daha. Yapmak için bir dakika. Bir dakika açar mısın? İlk önce bir tane banta ihtiyacımız var. Bir tane yağlı kağıda ihtiyacımız var. Bir de yağlı kağıda ihtiyacımız var. Boyama kağıdı ve bir dakika kardeşim. Biraz beni çekebilir misin? Bir dakika beni çekebilir misin? Gel beni çekebilir misin? Tamam. Sonra da bir tane bir dakika. Başka hiçbir şey ihtiyacımız yok. Bu kadar da. Bir de kalemlere, boyama kalemlere, bir de kalemlere ihtiyacımız var. İlk önce bir tane kağıt keseceğiz. Bir de makasa ihtiyacımız var bu arada. Yüzüm gözükmüyor değil mi? Yüzüm gözükmüyor değil mi? Tamam. Tamam. Bunu çekeceğiz. Böyle yapacağız. Bunu böyle makasla küçük bir hale getirmemiz lazım. Yoksa olmaz. Tamam mı arkadaşlar? Like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada. Belki böyle sticker yaparsam size gönderirim diye. Böyle bir hale olacak. Tamam mı arkadaşlar? Onu yaptıktan sonra da şunu şurada kalsın. Çok dağınık. Olmuyor ya. Düştü aşağı. Bakın böyle stickerlar yapmıştım böyle gördüğünüz gibi. Sonra bunları yerine koyalım. Her neyse kağıda ihtiyacımız artık yok. Biz bunu şu köşeye koyalım. Ne dağınık ya burası. Her neyse. Makasa ihtiyacımız sonradan olacaktır. Biraz yağlı kağıttan birazcık büyük bir parça koyacağız. Birazcık ama. Bir kere gözüktü. Evet böyle kesiyoruz şöyle. Böyle. <laughs> Bu kadar böyle parça ihtiyacımız olur. Sonra bu da ihtiyacımız artık yok. Koyalım. Bunu. Sticker yapmak zordur arkadaşlar. Gözüküyor mu yüzüm? Sonra bir dakika şunu birazcık yapayım. Çok yukarıdan çekme arkadaşlar, göremez.
Tamam arkadaşlar. Oldu.
Saçım gözüktü, bir şey olmaz.
Yok. <laughs> Saçım gözüktü, bir şey olmaz ya. Neyse böyle oldu arkadaşlar. İşte böyle oldu. Sonra böyle yaptıktan sonra banta ihtiyacımız var. Bir daha resim çizmedik oğlum ya. Resim çizmeyi unuttuk arkadaşlar. Neyse. Bunu basıyoruz. Burada güzel bir resim çizelim. Ne çizelim?
Bence şey çiz. İsmi neydi onun? Bir tane adam çiz ince. Sadece onun çizgisi.
Yok yok, adam çizmedim. Sticker böyle şey olur. Güzel olur.
Tamam o zaman ben çizeceğim. Ver sen tut, ben çizeyim. Hadi. Ben çizmedim. Hadi.
Sen mi çizeceksin? Tamam.
Hı hı.
Arkadaşlar ama küçük bir şey çiz, tamam mı?
Minecraft çizeceğim. Hı.
Sana sticker yapacağız. Bu arada arkadaşlar kardeşime sticker yapacağız. Neden satıyorsunuz arkadaşlar? Kardeşim sticker yapmayı çok istiyordu. Abla bana da yapar mısın? Abla bana da yapar mısın? Hep diyordu bu arada. Yüzün gözükmüyor, sakin. <laughs> Hadi gel yap yap. Bu bir şeyler yapıyor ama Minecraft bir şeyler çizmişler arkadaşlar.
Minecraft değil.
Tamam. Sonra devam et, devam ki. Böyle bir şeyler çiziyorsa net göstermem lazım yoksa algılanmaz. Ne çizdiğimiz.
Olmayacak da neyse.
Tamam.
En baştan çizebilir miyim? Skip.
Tamam. Onun arkası silgi bu arada Miraç.
Tamam, sileceğim.
Sil yavruşko. I know weak one. I know. <laughs> Yüzünü görmek istiyorsanız 50.000 like gelmesi lazım bu arada. Hadi Miraç, hızlı ol birazcık. Arkadaşlar beklemesin hadi. Bir şeyler çizeceksiniz sonra arkadaşlar. Çizdikten sonra bantı buna yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra da bunu o çizdiğiniz üstünde biraz keseceksiniz ama çok büyük çizme. Çok büyük çizme, tamam mı? Sadece yüzünü çiz, tamam mı? Her neyse. Çizdikten sonra onu etrafından keseceksiniz ve buraya koyacaksınız. Ama biraz, biraz beyazlık da kalması lazım. Birazcık çok beyazlık da kalması lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Yani böyle şey olacak ya. Nasıl desem size. Ay, çıkarmak için böyle bak. Bir dakika ben göstereyim. Görüyor musunuz? Şurada aralıklı aralıklı şöyle birazcık birazcık kesilmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? He. İşte öyle yapacaksınız yoksa olmaz. Tamam mı arkadaşlar? Aralık kestikten sonra bunu kestikten sonra buraya koyacaksınız. Bunu bantladık. Bunu bantlayacaksınız, sonra bunu buraya koyacaksınız ve onu bantlayacaksınız ve onu etrafından birazcık yine gösterdiğim gibi böyle olacak. Gördüğünüz gibi bak bu bunun da olmuş. Sana boyama kağıdı verse şey yapardım. Her neyse. Öyle işte arkadaşlar.
Nerede? Otursak mı Miraç? Niye oturmuyorsun şeyde? Oturmayacak. Tamam. Bu arada arkadaşlar lütfen yeniden söylüyorum. Like atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bu sezonun yeni sezona gelecek ve size çok güzel şeyler göstereceğim. Detaylı şeyler. Yavaş yavaş boyuyor kardeşim. Nazım TV'men mi çizeceksin?
Ne alaka?
Ne çizeceksin?
Ender Portal. Mor nerede?
Ender Portal'ı çiziyormuş. Ne olduğunu biliyor musun? Ben hatırlamıyorum nasıl bir şey olduğunu. Her neyse her neyse biraz yüzüm göreceksiniz.
Mor neredeydi?
Mor mu? Bunlardan alma işte onlardan. Alma alma. Alma onlardan. Of, tamam. Arkaya bulaşmasın diye şunu şuraya koyayım. Arkaya bulaşıyor yoksa değil mi arkadaşlar? Güzelce boya, tamam mı? Her neyse. Ben karışmayalım. Hem de arkadaşlar biz mesela yaptıklarımızı bu kardeşim yapıyor. Bu o sizinki olmayacak. Size daha güzel yapacağım. Siz yorumla yazacaksınız, tamam mı? Yorum yazacaksınız. Hani istediğinizle alakalı küçük yapacağım bu arada arkadaşlar. Bunun gibi bir tane göster, bir tane daha yapmıştım arkadaşlar. Böyle bir dakika bakın böyle. <laughs> Bu arada abla neden kullanmadın diyorsanız çünkü arkadaşlar ben daha kullanmadım. Neden? Çünkü arkadaşlar ben bilmiyorum neden kullanmadım.
Olmadı ama bu hep taşıdım da neyse.
Yo, taşınmıyor.
Bir şey olmaz, zaten denemek için.
Denemek için yaptık. Bitti Miraç bence.
Bitmedi.
Şimdi ver bakayım şu siyah kalemi görüyor musun Miraç? Miraç.
Bitmedi. Bitmedi. İçine bir tane daha ben çizeceğim.
Bekle, hayır hayır hayır.
Şaka.
Bir dakika gözükmesin. Sonra Miraç bunun da bunu var ya, bunu ne yapacaksın biliyor musun? Hayır hayır hayır, bu Esma'nın ki bu. Başkasının ki. Şimdi bak bunu ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Bunu etrafından geçebilirsin. Bak bunu da etrafından geçebilirsin. Böyle.
Nasıl ya?
Gözükmesin gözün. Nasıl ya diyorsan üstünden geç işte al. Böyle üstünden geç. Bunun üstünden bunun üstünden geçebilirsin. Nasıl oluyor arkadaşlar? Güzel oluyor. Bu arada biraz daha yakınlaştırayım da görsün. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Bence güzel gidiyor. Kardeşimin birazcık resim yeteneği birazcık kötü olabilir ama sorun yok bence, değil mi?
Bence güzel oluyor bana. Bunu şimdi sticker yapacağız Miraç. Bitti. Çok ya yapmamıza gerek yok. Neyse görmediler en azından senin ne yaptığını. Bir daha yapma Miraç. Her neyse bu geriye kalanı Miraç çek gel ben ya. Gel beni çek Miraç. Gel beni çek. Bunu çekeceksin Miraç. Gel ya seni kameran olarak ayarladım ha. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra etrafını çipi çipi yapma.
Çivi çivi çap.
Yüzümü görmediler değil mi? Arkadaşlar yüzümü görmeyin lütfen lütfen. <laughs>
Görmemiş gibi yapın çünkü göstereceğim.
Hayır. Hayır onu 50.000 like'da göstereceğini söyledim az önce.
Tamam bari
40.000.
azıcık gösterdim.
Aa gerçekten mi? Yemin et.
Yine gösterelim. Ama ter rengini gösterdim.
Hayır gösterme. <laughs> Gördüler mi?
Yok görüm.
Arkadaşlar gördü.
Sadece burası.
Hayır hayır. Bir daha göster.
Buralarını gördüler.
Arkadaşlar şuna bir şey yazın ya. Bu deliye bir şey söyleyin arkadaşlar.
Deli sensin, kolay gelsin. Çok konuşma, devam edersin.
Küçücük elleri de dayak video bu. Arkadaşlar burada kardeşim küçücük elleri var. Bebekler gibisiniz. Gülük. Çok büyük göster böyle. Böyle arkadaşlar ele. Bence arkadaşlar yorumlara yazın kardeşimin eli küçük mü küçük değil diye. Lütfen yorumlara yazın. Lütfen ya.
8. Bak bu büyük.
Dersi bu arada.
Çok büyük.
Arkadaşlar yoksa küçücük biliyor musunuz? Ha bu ne? Ne oldu ya? Arkadaşlar olmadı bu. Bak bu olmadı.
Ama aynayı göster.
Miraç! Elinden kapatıyorsun. Ne hayır bana göster. Beni şimdi önemli kısma geçtik.
Sana mı göstereyim?
Hayır ne alaka lan? <laughs> Önemli kısmı. Bunu bantlayacaksın. Şimdi göster söylediğim gibi.
Çipi çipi çapa çapa duvi duva dava dava.
Bekle arkadaşlara bir şey göstereceğim. Yarın arkadaşlar bu arada yarın Brawl Stars videosu geliyor. Beni eklemek istiyorsanız lütfen yoruma like atın.
İstemeyin, ben ekleyin onu değil. Bu nop, bu nop, bunun hesabı nop.
Tam ikimiz. Arkadaşlar yoksa benim Miraç.
İsmini biliyor musunuz? Nop.
Ne alaka yalan söyleme.
Şakaydı. Miraç.
Miraç yani kardeşimin ismi.
O zaman bu da, o zaman ben de bunları göstereyim.
Hadi gel bunu hemen bu önemli parçayı göster.
Yüzünü küçücük gördüler şöyle. Şöyle bir geçtim böyle fişek gibi. Aynısını yapmak istedim.
Hayır. Hayır hayır, bir dakika gösterme. 50.000 like'da görsünler. Bir dakika falan gösterirsen var ya. Senin var ya ben.
Durun.
Artık sanırım bu slime like olmadı. Ama slime'ın ne olduğunu biliyor musunuz? Bence biliyorsunuzdur değil mi? Bence biliyorlar değil mi bunlar? Bir dakika. Miraç. Doğru düzgün göster. Ne? <laughs> Çok yaşa.
Ay korona mısın? Yok korona değilim.
<laughs> Her neyse devam ki.
Başladı Brostasa Meguk'ta açtı altın yolla.
Dostlar Meguk'ta açtık altın yolla Miraç Koray Partisan'la çıkar.
Devam.
Ne?
Ne alaka? Kuram ne?
Koray'sını çıkar.
Başladı Brostasa Meguk'ta açtı altın yolla.
Bir videomu bir dakika hemen video kapanışını yapalım. Şöyle oldu arkadaşlar, bir dakika. Bir videomuzun sonuna geldik ve kanala abone olmayı unutmayın ve bye bye.